otuz beş yaşındayım, on gündür buradayım. Bütün sağlık çalışanlarımızdan Allah razı olsun. Her şeyden memnunuz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Üç gündür, dört gündür buradayım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hı hı.
Sağ olun her şey için.
Gece birden aniden ateşimin artması, e, orta derece öksürüğümün başlaması neticesiyle hastaneye başvurdum. Yapılan tahlil sonucu pozitif çıktı. Korona hastaları için ayrılan özel ve izole edilmiş klinik tarafından e, bir kişilik odada altı gün boyunca günlük e, yapılan orderlarda günlük e, ateş takibi, satürasyon takibi ve günlük verilen ilaçlar sayesinde sağlığıma kavuştum. E, toplum olarak sosyal mesafe kurallarına uymaları, e, mesafe harici sağlık personellerinin uyarılarını dikkate almaları, e, sigaradan, tütün mamullerinden uzak durmaları.